Şimdi bizim e, Cumhuriyet'in kuruluşundan e, da temel noktalardan birisi e, din siyaset ilişkilerini birbirine ayrıştırmak e, ve laiklik biliyorsunuz en temel ilkelerimizden birisi. E, şimdi orada da tabii farklı yorumlar var. Özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulmasıyla birlikte e, bunun devlet işleriyle din işlerinin gerçek anlamda birbirinden ayrılmasından ziyade devletin dini kontrol altına alması şeklinde e, yorumlanması gerektiğini e, söyleyenler de var. Ben de o kanaatteyim aslında. E, şimdi dini kontrol altına almak e, ve siyaset sahnesinden tamamen çıkartmak, sosyal hayattan tamamen çıkartmak gibi bir e, düşünce var. E, bir modernleşmenin temeli olarak e, görülen noktalardan birisi bu tür e, dinle ilgili hem e, sosyal hem de siyasi, e, kamusal alandaki siyasi e, faaliyetlerin kontrol altında tutulması gibi başından beri politika var zaten. E, gene biliyorsunuz e, şeyden sonra Cumhuriyet'in e, ilanından sonra o devrimler süreci içerisinde, Kemalist inkılaplar e, süreci e, içerisinde e, din bağlantılı her türlü örgütün siyaset sahnesinden tamamen çekildiğini e, görmekteyiz. Ama şimdi din önemli bir mesele ve insanların özellikle hem kişisel hayatlarında hem toplumsal hayatlarında ta Osmanlı döneminden beri gelen çok köklü bir yeri var. E, bir alttan alta muhalefet olduğu söylenebilir ama bunun hiçbir şekilde kitleselleşmediğini e, de e, bir yandan görüyoruz. E, Nitekim şeyi de söylemek lazım. Mesela tek parti dönemi bittikten sonra bin dokuz yüz kırk beşten başlayıp, kırk altı başından başlayıp diyelim hatta, bin dokuz yüz elliye kadar dönemde çok fazla yayın vardır. Yani bir yayın patlaması olmuştu. Çok büyük bir canlanma olmuştu. Mesela orada yoğun bir biçimde yine İslam'ı ya da kültürel düzeyde diyelim, yani siyasetten öte e, tek parti döneminin din politikalarını eleştiren çok fazla yayın da çıkmıştır. Yani şimdi burada bir potansiyel bir odak olarak, yani şimdi bir e, kesimin e, her an patlayabileceği endişesi sürekli var yönetimde. Yani başta mesela İttihat Terakki'nin yeniden canlanması gibi, canlandırılması gibi bir endişe vardı. O mesele bin dokuz yüz yirmi altıdaki İzmir suikastıyla den sonra yapılan davalarda, duruşmalarda o mesele halledildi. Yani dolayısıyla bir e, siyasi düzeyde olabilecek muhalefet odakları zaten bin dokuz yüz yirmi altı itibariyle tamamen e, sonlandırılmış durumda. İşte ikinci grup vardı, birinci mecliste o şey yapıldı, bertaraf edildi. Arkadan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan yirmi beşte e, bertaraf edildi.
E, bir e, Kürt meselesinin e, ortaya çıkıp bir sorun yapabileceği, e, yani bir buradan bir sorun kaynaklanacağı dair bir endişe vardı. O da Şeyh Said isyanından sonra kontrol altına alınmıştı. Gerçi daha sonra isyanlar devam edecek ama Dersim'de sona erecek o. Yani böyle bir e, Cumhuriyet yönetiminin bir takım odaklardan gelebilecek tehlikeler gibi e, bir algısı var. E, bunların hepsi mesela yirmi altı itibariyle sonlanmış olmasına rağmen özellikle serbest fırkadan kurulmasından sonra bin dokuz yüz otuzda e, partinin yönetim ve üst kademesi hiç alakası olmasına, olmamasına rağmen çok geniş bir kitle desteği bulmuştu bu parti ve destekleyenler içerisinde çok fazla muhafazakar e, insan e, söz konusuydu.